Türkiye'nin en önemli kebapçıları bir araya geldi. Sektörün en büyük problemini çözmek için harekete geçti. On binlerce kişinin ekmek yediği kebapçılık sektöründe ne yazık ki eğitim veren bir kurum bulunmuyor. Siz de nitelikli eleman ararken çok büyük sıkıntılar çekiyorsunuz, değil mi?
Evet, inanılmaz, şu anda var olan en büyük sıkıntı bu. Çünkü gelişen ülke, gelişen Türkiye durmadan gelişen ve değişen bir ülke olduğu için inanılmaz hızlı bir gelişiyor ve değişiyor. Dolayısıyla ekonomik olarak da gelişiyoruz biz. Yani nüfus artıyor, her şey artıyor, her şey büyüyor, inanılmaz. Dolayısıyla bize ihtiyaç, acayip bir ihtiyaç çıktı meydana. Bu da kaliteli, bilinçli, kalifiyeli eleman. Bu yok. Olmadığı için de herkes birbirinin adamını çalmaya başladı. Gelişmiş ülkelerin hepsine bakın. Her mesleğin okulu var.
Kesinlikle.
Bizde hangi mesleğin okulu var diye size sorduğumda bana kaç tane sayarsınız? Sayamazsınız. Artık biz ülke olarak o noktaya geldik. Biz de büyük bir ülkeyiz. Biz de büyük düşünüyoruz. Dolayısıyla biz de artık bir noktadan başlayarak en azından ben mesleğimi ve meslektaşlarımla beraber el ele vererek bu okulu, bu meslek okulunu en iyi şekilde ve belki de ülkeye bir ilki oluşturacak, örnek olacak şekilde oluşturmaya karar verdik. En kısa zamanda ve milli eğitime bağlı olacak. Öyle adı okul olmayacak. Bu bir akademi olacak. Et sanatları, kebap sanatları akademisi olacak. Ve bunlar aynı zamanda bütün üniversitelerde de bizler ders olarak gireceğiz, çıkacağız, işleyeceğiz. İsteyen her üniversiteye destek vermeye hazırız. Lise mezunu insanlardan, çocuklardan biz bu çocuklarımızı seçeceğiz ve bu eğitimi onlara vereceğiz. Yani her şey artık büyüyecek. Çünkü ülke büyüyor.
İyi bir usta işsiz kalır mı efendim?
Ha, imkansız. İyi bir usta nasıl işsiz kalacak? Talebi çok olur, iş yeri çok olur onun için. Yani iyi bir usta.
İyi para kazanır mı efendim?
Tabii, tabii. İyi bir para kazanır. Yani iyi ne kadar usta iyi marifetini ortaya koyarsa o kadar da para kazanır yani.
O zaman gençlere söyleyelim, bu işte iyi para var, ekmek var.
Bu işte ben çünkü 30 seneden beri bu işi yapıyorum. Bu işte iyi para var. Bu okulun nasıl faydası olacak? Şimdi ben buna çıraklıktan girsem bu 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl bir ustanın eli altında bunu öğrenmem için, ben şu şekil saplamam için yıllarım geçecek. Ama okulun ben bunu bir okulda bir yılda bunu rahat öğrenirim.
Sonuç itibariyle ustamız adam gibi bu kebabı bu şekilde, bu nakışlı bir şekilde işlediği zaman demirin üzerine bu kebabı nakış gibi bu şekilde işlediği takdirde asla bu meslekte aç kalmayacak.
Bir de üzerine diploması olursa.
Olursa hiç kalmayacak.
Siz bu işe başlarken bu işin okulu yoktu değil mi?
Kesinlikle yoktu. Yani okul olsaydı zaten şu anda hala okul olsa yani zaten olacak öyle bir proje var. Yani kesinlikle okula da devam edeceğim yani okula başvuracağım ben de.
Yani siz yıllardır bu işi yapıyorsunuz ama yine de bir üniversite eğitimi, 2 yıllık bir meslek eğitimi alırım diyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki nasıl etkiler? Bir diploma sizin kariyerinizi nasıl etkiler bu işte?
Yani şimdi kime sorsan bu işi biliyorum diyorsun ama yani bir kanıtı ispatı olmak zorunda yani. Ben 9 senedir bu işin içindeyim zaten.
Hı hı.
Yani en alttan yetiştim tabii ki. Yani bir diplomam olsa belki çok daha tabii yani iyi pozisyonlarda belki dışarıdan göründüğünde çok daha iyi görünebileceğim yani.
Çok daha iyi bu. Etçilik sektörü için açılacak bu akademi diplomalı ustalar yetiştirecek. Peki diplomalı ustaların farkı ne olacak? Hemen dönüyoruz. Sizin diplomanız var. Hem de yurt dışından var.
Evet. Yurt dışından bir diplomamız var.
Nereden var efendim?
İngiltere'den.
İngiltere'den.
Evet.
Bu işin eğitimini aldınız.
Evet, bu işin eğitimini aldık. Şimdi aynı İngiltere'den yine bir okulla anlaştık. Oranın diplomasını burada sunacağız bünyemizde. Artıları tabii ki uluslararasında geçerlilik, iş imkanı tüm Avrupa'da, Amerika'da. Tabii ki arkadaşlarımız yani öğrencilerimiz bunun karşılığını çok çok fazla alacak. Diğer sektördeki meslektaşlarımızdan daha fazlasıyla. Çünkü biliyorsunuz yeni bir trend ve talep çok fazla. O yüzden zaten uzun zamandır böyle bir fikrimiz vardı ve en yakın zamanda da bunu gerçekleştireceğiz.
Bu işe başlamaya niyetlenen genç arkadaşlar mutlaka okulunu okumalı mı sizce?
Şu anda ön kayıtlarımız başladı. Yani bunu söyleyebilirim.
Ön kayıtlar başladı.
Evet, aynen öyle.
Mutlaka okusunlar o zaman.
Kesinlikle, kesinlikle.
Sektörün en büyük sıkıntısı eleman bulmak konusunda değil mi?
Doğrudur. İşletme süper olabilir. Etler süper süper olabilir. Her şey güzel olabilir ama personel sıkıntısı hiçbir zaman sona ermiyor. İşinizi görüyorlar, güzel iş yaptığınızı görüyorlar. Müşterilerimiz bile elemanlarımızı kandırıp gidip işletme açmak istiyorlar.
Ülkemizde birkaç milyonu aşkın işsizimiz olsa da birçok iş kolu çalıştıracak nitelikli eleman bulamıyor ve istihdam sorunu ülkemizin kanayan yarası olmaya devam ediyor. Ancak mesleki eğitime yönelik bu tip okullarla işsizlik sorununa bir nebze de olsa çare bulunabiliyor. Bu işte para var, birbirinden ilginç meslekleri araştırmaya devam edecek. Hoşçakalın.